Hatay'ın İskenderun ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri bir ikamette yaptığı aramada uyuşturucu ticareti yaptığı değerlendirilen bir kişiyle birlikte çeşitli miktarlarda uyuşturucu ele geçirdi. Edinilen bilgilere göre İskenderun Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekiplerince uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapan şahıslara yönelik yapılan çalışmalar neticesinde M A K isimli şahsın İsmet İnönü Mahallesi'nde bulunan ikametinde arama yapıldı. Uyuşturucu kol düğmesi kutusunda çıktı. İkamette yapılan aramada polis uyuşturucuyu çekyatın alt kısmına tutturulmuş mıknatısla kol düğmesi kutusuna zulalanmış vaziyette buldu. elli adet kaptagon uyuşturucu veya uyarıcı hap, iki parça halinde altı gram gelen esrar maddesi, bir adet hassas terazi, dokuz adet dokuz milimetre çapında tabanca fişeği ele geçirildi. İkamet sahibi M A K isimli şahıs adli makamlara çıkarılmak üzere gözaltına alındı.
O arkadaşımızın elindeki.